Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Bugün sizlerle harika internet sitelerine bakacağız ama bunlar böyle eğlenceli, zaman geçireceğiniz, zaman kaybedeceğiniz siteler değil. Bu siteler sizin hayatınızı kurtaracak, bir iş yapıyorsanız belirli bir yük alacak. Gerçekten bu siteleri görünce bana teşekkür edeceksiniz. Ona da site göndereceğim. İşlerinden en az iki tanesi sizin kesinlikle işinize yarayacak. Bu arada ben bilgisayardan göstereceğim ama sitelerin hepsine, çoğuna, yani yüzde doksanına telefondan da girilip işlem yapılabiliyor. Dilerseniz telefondan da girebilirsiniz. Hemen siteleri gösterelim. Yalnız sizlere bir duyurum var. İkinci bir kanalım var. bin abone olması için çok uğraşıyorum ama sanırım duyuramıyorum. İlk defa videomda duyurusunu yapıyorum. Açıklamadaki linkten kanala gelip abone olursanız sevinirim. Çoktandır söylemedim. Kanalımızın katıl butonu aktif. Katılarak bana destek alabilirsiniz ki ben de daha güzel bir mikrofon alabileyim. Her şey YouTube için. Hemen videoya geçelim. Abone değilseniz olursanız video ilerleyen dakikalarda hoşunuza giderse beğenmeyi, sorularınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen geçelim bakalım bu hayatınızı kurtaracak harika internet siteleri hangisiymiş. Videoda görüşürüz kader mahkumları. İlk sitemiz vizzy nokta i o adında bir site. İnternette çoğu zaman müzik dalgasına göre hareket eden, ritme göre hareket eden logolar, animasyonlar görmüşsünüzdür. Bu site After Effects kullanmadan size bunu yapıyor. Hatta Trap Nation falan var. YouTube'da aratabilirsiniz. Çok ünlü içerikleri var. Siz de kendi müziklerinizi bu, bunun sayesinde veya aldığınız işleri bu site sayesinde kolay bir şekilde halledebileceksiniz. Şimdi buradan siteye girdik. Create New Video'ya tıklıyoruz. New yazmıyordu, ben söyledim. Özür dilerim. Buraya girdik. Daha sonra yapmamız gereken buradan belirli projeler seçebiliriz isterseniz. Bakın burada değişik değişik projeler var. Örnek verecek olursak o Trap Nation'ı seçelim biz yine. Alt taraftaki müziği şuradan Choose Audio. Ben İngilizcem biraz özürlüyüm. Choose Audio bölümünden sesi seçebilirsiniz dosyayı. Bakın burada müzik ritmine göre hareket eden logo vesaire şeyler var. Biraz ileri alalım tam vuruşlarına göre. Evet. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi siz buradan dilerseniz dalgayı değiştirebiliyorsunuz. Müzik ritmine göre hareket eden sembolü istediğiniz gibi değiştirip ayarlayabiliyorsunuz. Analiz bölümüne buradan girdiğimizde fotoğrafları değiştirebiliyoruz arka taraftaki. Şu fotoğrafı örneğin upload diyelim, bir taneyle değiştirelim. Bu fotoğrafla arkadaki planı değiştirebiliyorsunuz. Partikülleri değiştirebiliyorsunuz. Bu noktaları müzik ritmine göre hareket eden. Ses ayarlarını yapabiliyorsunuz vesaire vesaire. Buradan daha sonra partiküllerin rengini, her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Efekt bölümünden kameranın sallanma açısını, sallanma oranını, R G B E, efekt gelsin mi gelmesin mi, bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Daha sonra tekrar şöyle gelelim kompozisyon bölümüne, iki D spektruma basalım. Bakın şuradaki noktalara bastığımızda bize bütün modelleri gösteriyor. Orta taraftaki logoyu da değiştirebiliyoruz. Bunun için bakın aşağı inelim. Burada file gösteriyor. Bunu bar olarak da ayarlayabilirsiniz. Kendiniz de düzenleyebilirsiniz. İşte yuvarlak diyelim. Upload bir fotoğraf istiyor bizden. Örneğin hangisini ekleyelim? Şunu ekleyelim. Bakın şu şekilde kendi logomuzu buraya koyarak YouTube kanalımıza audio spektrumlu videolar ayarlayabiliriz. Müziği seçtiğinizde zaten kendisi müzik ritmine göre hareket edecektir. Alt taraftan çözünürlüğü vesaire de seçebilirsiniz. Eğer internette iş yapıyorsunuz, Bionluk gibi sitelerde audio spektrumu bu şekilde kolayca yapabilirsiniz. Hemen ikinci sitemize geçelim. Bilgisayarınızda Photoshop indiremiyorsunuz. Ücretli benzeri programları kullanmakta veya bilgisayara depolamakta zorlanıyorsunuz veya telefonda kullanmak istiyorsunuz. Telefonda bile oluyor. Sitemizin adı photopea nokta com. Bu uygulama sayesinde Photoshop uygulamasının çok benzeri olan bir uygulamayı internet tarayıcısı üzerinde kullanabiliyoruz. Gerçekten başarılı bir e, internet sitesi. Yeni proje oluşturabiliyorsunuz, bilgisayardan açabiliyorsunuz. Buradan bakın alt tarafta destekleyen e, formatlar burada yazıyor. Örneğin yeni bir proje oluştur diyelim. Buradan boyutunu seçiyoruz. Adeta Photoshop'taki gibi oluştur diyoruz. Bakın bize böyle bir ekran geliyor. Burada kesme, kırpma, taşıma, renk seçimi, boya, klon, gradient, her türlü yazı vesaire yapabiliyorsunuz. Şunu şuraya koydunuz mesela. Daha sonra buradan her türlü aracı kullanabilirsiniz. Yazı yazabilirsiniz. Yazı fontlarının hepsi burada zaten var. Kayıtlı olan bir sürü font var. Dilerseniz örneğin şöyle tıkladık. Bir tane deneyelim. Şuradan rengini vesaire her şeyini değiştirebilirsiniz. Gerçekten bence güzel, kullanışlı. Aynı zamanda bilgisayarınızda yer kaplamadan bu şekilde Photoshop işlemlerini yapabilirsiniz. Buradan katmanlar, filtreler, renk, bulanıklaştırma, her türlü her şekil burada kullanılabiliyor mevcut. Bakın burada da katmanlarımız var. Yani ben çok sevdim. Dilerseniz siz de bir göz atabilirsiniz. İndirmeden, bilgisayara indirmeden, ücret vermeden tamamen tarayıcı üzerinden Photoshop'u bu şekilde kullanabiliyoruz. Eğer öğrenciyseniz gerçekten P D F'lerle başınız beladadır. Bir P D F atmanız gerekir. Bir şeyi P D F'e çevirmeniz gerekir. P D F'ten çıkarıp yazıya çevirip düzenlemeniz gerekir. Sizin hayatınızı kurtaracak bir site. I Love P D F. Bu site sayesinde bakın P D F'leri birleştirme, ayırma, sıkıştırma, Word'e çevirme, sunuma çevirme, Excel'e çevirme vesaire vesaire. PowerPoint'i P D F'e çevirme, Word'ü P D F'e çevirme, P D F'i resme çevirme, yani aklınıza gelecek P D F ile ilgili her türlü şey var. İşte e, P D F'e koruma ekleme, kilit ekleme, damga ekleme, çevirme, her türlü şey P D F ile aklınıza gelebilecek şey i love p d f nokta com'da var. Dilerseniz ziyaret ederek aklınızdaki P D F sorununu çözebilirsiniz. Bunu sık kullanılanlara eklersiniz. P D F ile ilgili bir şey olduğu zaman ya da aklınıza gelir, P D F'i çok seviyorum. Hemen buraya <laughs> girersiniz ve P D F ile ilgili işinizi kökten halledersiniz. Harika bir site bence, bir ziyaret edin derim. Müzikler, ses efektleri, sesle ilgili aklınıza gelebilecek her şey Sample Focus'ta. Buraya geliyoruz. Bakın burada bize normalde müzikler vesaire burada var. Örnek vereceğim. Bana bir adet çığlık sesi lazım.
Scream yazıyorum buraya. Buradan hangi Scream'i istiyorsam, bakın kork çok acayip ses çıkardı. Bu şekilde bir sürü ses efektini bulabileceğiniz bir site. Dilerseniz bunları indirip kısa filmlerinizde, animasyonlarınızda her türlü yerde kullanabilirsiniz. Ben çok sevdim bu siteyi. Harika bir site. Sadece İngilizce yazmanız gerekiyor. Örneğin walk yazalım. Yürüme sesleriyle ilgili işte koşma, ahşapta yürüme, taşta yürüme, çakılda yürüme, aklına gelebilecek her şeyi burada bulabileceksin. Siteyi ziyaret edip mutlaka müzikleri dinlemeni isterim. Hoşuna gideceğine eminim. Bir diğer sitemizde bir uygulama var. Örneğin After Effects ücretli bir uygulama. Siz ücret veremeyeceksiniz. Bunun yerine ücretsiz olanını bulmak istiyorsunuz. İnternet sitemiz bu işi yapıyor. Zaten adından da anlaşıldığı gibi alternatif siteler, alternatif to işte After Effects. After Effects'in alternatifi bakalım. After Effects yazınca zaten burada çıkıyor. otuz dört tane alternatifi olduğunu söylüyor bize. Aşağı iniyoruz. Bakın burada ad yazanlar, ad yazanlar reklam bu arada, haberiniz olsun. Natron'u getirdi bize. HitFilm Pro'yu getirdi, Blender'ı getirdi. Bakalım başka ne var? Blackmagic getirdi, Nuke getirdi, Apple Motion getirdi, HitFilm Express, Houdini işte falan filan. Burada aklınıza gelebilecek örneklerini gösteriyor. Örneğin Photoshop diyelim ücretli. Şuraya tıkladık. iki yüz yirmi iki tane alternatifi varmış. En büyük alternatifi GIMP. Ben de GIMP kullanıyorum. Ücretsiz. Dilerseniz bunu Photoshop yerine kullanabilirsiniz. Bakın burada Photoshop'a benzer, onun alternatifi olabilecek bütün uygulamaları site size getiriyor. Photoshop illa böyle bir program olmasına gerek yok. Örneğin Netflix yazalım. Bakın yüz on altı tane alternatifi varmış. Geliyoruz, burada onların alternatiflerini gösteriyor. Prime Video, Hulu, işte Google T V, Disney. Bu tür şeylerin alternatiflerini bu siteden bulabiliyorsunuz. Aklınıza takılan bir şey varsa, bunun benzerini bulmak istiyorsanız bu site işinizi görecektir. Bunu da göstermek istedim. Bu da aynısının bir benzeri ama yalnız bu internet sitelerini buluyor. Örnek verecek olursak bakın zaten örnek Netflix yazmış. Biz Netflix yazalım. Ya da Netflix yazmayalım. Hürriyet yazalım. Hürriyet nokta com. Şimdi biz Hürriyet'i yazdığımızda burada aylık ziyaretçisini gösteriyor, kategorisini gösteriyor, işte olan uygulamalarını vesaire gösteriyor. Bakın Hürriyet'e benzer Habertürk, Milliyet, Sabah, ona benzer siteleri karşınıza getiriyor. Örneğin WhatsApp nokta com. Go, bakın WhatsApp nokta com'a geldik. Burada Twitter, işte ünlü olan, popüler olan sosyal medya uygulamalarını gösteriyor. Netflix dersek yine bize H B O falan filanı gösterecektir. Prime Video. Bunları gösteriyor. YouTube diyelim. YouTube'un al-, alternatif videolarına bak, alternatif sitelerine bakalım. Benzer sitelerine. Yani video izlenen, video ile alakalı şeyler Netflix, Vimeo var, video platformu, işte Dailymotion var. Bu tarz alternatif benzer siteler, bu alternatiften çok biraz da benzer. Örneğin tam birebir aynısını karşılamasa da ona benzer video içerikleri işte Netflix'te de var, YouTube'da da var. Dizi Netflix'te de var, YouTube'da da var. Bu tarz düşünebilirsiniz.
Bu siteyi de onun için kullanabilirsiniz. Bu da işinize yarayacak. Şimdi gelelim Zamzar'a. Zamzar nokta com ne işe yarıyor? Bakın arkadaşlar. Bazılarınızın işine yaramayabilir ama bilenlerin, bu tür şeylerle uğraşanların acayip işine yarayacak bir site. Ve internet üzerinden, yani bir program indirmenize gerek kalmıyor. Buraya dilediğiniz Add Files diyerek bir dosya ekliyorsunuz. Örnek verelim bir video. Daha sonra bu videoya gelip bakın burada müzik video. Burada aklınıza gelebilecek bütün formatlara kendi videonuzu çevirebilirsiniz. Resimde, fotoğrafta aklınıza gelebilecek bütün formatlara. Örneğin işte JPEG'den P N G'ye çevirme, P S D'ye çevirme, işte ne bileyim fotoğrafla ya da müzik. Aklınıza gelebilecek herhangi bir içerikte, herhangi bir formatta dosyayı buraya atıp istediğiniz formata kolay bir şekilde internet üzerinden çevirebiliyorsunuz. İlgilenenlerin dil nakli için videoyu beğenmeyi unutma. İlgilenenlerin aşı... Yine konuşamadım. Yine dil nakli. İlgilenen... İlgilenenlerin aşırı işine yarayacak bir site, dilerseniz ziyaret edip bir göz atabilirsiniz. Harbiden gerçekten işinize yarayacak, garanti veriyor. Bildiğiniz gibi internette çok veri ihlali var. Örneğin bir platforma kaydoluyorsunuz. Diyor ki işte özür dileriz, bilgileriniz çalındı, bilgileriniz işte ele geçirildi falan filan vesaire. Örneğin sanırım yanlış olmasın bir Türk firmasının olmuştu. Hatırlamıyorum ismini şu an tam. Eğer eski e-posta adresleriniz varsa, veri ihlallerinde verileriniz çalınmışsa Firefox Monitor size yardımcı oluyor. Buraya diyelim ben eski bir tane şey yazayım. Eski bir mail adresimi yazayım. Bunu kullanmıyorum. Tıkladım, ihlalleri kontrol et. Bakın MyFitnessPal diye bir e, spor uygulaması var. Kalori sayacı. Buradan veriler çalınmış. Tabi bu uygulamalar çalmıyor. Korsanlar tarafından çalınıyor. İşte buradan parolalarla I P adresleri ele geçirilmiş. Wattpad'den Wattpad mi Wattpad mı işte her neyse adını bilmiyorum tabi. Parolalar ve I P adresleri buradan da ele geçirilmiş. İki tane veri ihlali var ve yeni ihlaller yaşandığında beni uyara tıkladığınızda ise örneğin bu mailinizle ilgili mailinizin başına herhangi bir şey gelirse sizin için bir uyarı atıyor. Yani diyor ki hesabının verileri çalındı ya da kayıt olduğun uygulamadaki veriler sızdırıldı. Bu gibi şeyleri size haber veriyor. Deneyip kullanabilirsiniz. Böyle bir sorun varsa örneğin parolalar ve işte I P adreslerine bir çözüm yok ama parolalar çalınmışsa parolanızı değiştirerek hesabınızı koruma altına alabilirsiniz. Bu da işinize yarayacak. Diyelim YouTube'a video çekiyorsunuz, fotoğraf hazırlıyorsunuz, tasarım yapıyorsunuz vesaire veya bir fotoğrafa ihtiyacınız var. clean P N G nokta com adındaki siteye dilediğimiz bir şeyi yazıyoruz. Örneğin man yazalım, adam. Bize adamla ilgili olan bütün P N G dosyalarını getiriyor ve bunları P N G formatlarda indirebiliyorsunuz. Bakın bu sakalı şu an indirip bu videomda deneyeceğim. Şu an indiriyorum, indiremiyorum. Free download. Buradan bedava ücretsiz bir şekilde indiriyoruz. İndirdik. Şimdi şu şekilde duruyorum ve sakalı yüzümüze deneyelim P N G format olduğu için.
Nasıl durdu bilmiyorum. Umarım e, iyi durmuştur. Bu şekilde P N G dosyalarının aklınıza gelebilecek neredeyse her şey burada var. Mesela car yazalım, araba. Car. Buradan arabayla ilgili P N G formatındaki dosyaların hepsi karşınıza geliyor. Bu site çok kullanışlı. Dilerseniz girip kullanabilirsiniz. Bu tür şeylerle ilgileniyorsanız hayatınızı kurtaracak bir site bu. Bir diğer sitemiz Virüs Total. Bu site ne işe yarıyor? Örneğin bir internet sitesinden şüphelendiniz. Bir U R L, bakın U R L'yi yapıştırabilirsiniz buraya. Bir dosyadan şüphelendiniz. Bir dosya seçelim bakalım ne işe yarıyormuş. Mesela şunu seçtim. Yükleniyor. Bizim için online şekilde bu dosyayı farklı servislerde arayarak içinde virüs olmadığını, olup olmadığını, güvenli olup olmadığını bizim için test ediyor. Bakın burada testten geçen yerleri de yazıyor. Gördüğünüz gibi neler var bilinen bakalım. Gördüğünüz gibi bir sürü ünlü virüs programından dahi geçiriyor. Size burada bir güvenli olup olmadığını, dosyada eğer bir virüs varsa veya bir internet sitesini yapıştırdıysanız internet sitesinde bir problem varsa buradan size söylüyor. Bir site, bir dosya, bir şey varsa Virüs Total'e geliyorsunuz. Buradan aratıyorsunuz. Size online bir şekilde bunun güvenli olup olmadığını söylüyor. Bence bu da çok işinize yarayacak. Aklınızdaki soru işaretlerini giderecek bir site olduğunu düşünüyorum. Anlatacağım siteler bu kadardı. Umarım hoşunuza giden, işinize yarayan siteler olmuştur. En fazla hangi sitenin size yararı olabileceğini açıklama kısmına yazabilirsiniz. Veya bu videonun ikincisinin de gelmesini istiyorsanız daha farklı on tane işinize yarar, hayatınızı kolaylaştıracak site bulup yayınlamamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Abone değilseniz olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kader mahkumları.